Bu arada dediğim gibi bu Beast modunu indirdim ha.
Load game. E, help the person. Tamam, dördüncü kata çıkman lazım şimdi. Dördüncü kata yapıştır abi, çık.
Yukarı çıkıyorum.
Adamın kafasını dağıttım.
Açılmıyorsa üçüncü kattan dolanacaksın asansör ile.
Ne yapacağız şimdi?
Asansör için şifre bozacaksın asansör.
O Eren.
Aşağı in abi. Yapış, üçüncü kata inip oradan dolanmayı deneyeceğiz şimdi. O şeye gel abi. Ha, bur hmm, dur.
Burası mı babuş?
E, yukarı çık bu arada, en üst katta yerde şırınga var can için.
Oh my god.
Buraya çok daha önce geldik ya.
Evet, onu hatırladım. Şuradan tebence almıştık. Ya geç artık şuradan. Şuradan.
Evet.
Ananı!
Ben de korktum. Allah kahretsin. Kendim oynarken <laughs> korkmamıştım ama. Aa, şey yap, altla geri dash at abi. Vur geri dash at.
Altla mıydı?
Evet, ya da çift tıklayınca doluyordu.
Alt. Ben shift'le deniyordum ya. Tamam. Zıplayarak dash attım, çok komik lan bırakayım.
Tweetimiz var artık.
Güzel.
Çalış.
Diyorum ki bu oyun neden Unreal Engine Shop'taki free assetlerle yapılmış, çok merak ediyorum.
Ee, yok aynen Gold Source'tan bu Half-Life birin motoruyla yapılıyor.
Half-Life'tan yapıldı kanka.
Yolu karıştırmışım.
Şurada mermi var.
Hem magazin varmış. Tamam.
On ya bak çocuğum.
Asansörü açmış mıyız biz abi?
Kanka sinematik öğreneceğiz.
Ha, evet tamam. Tamam, asansör halledilmiş abi galiba.
Ya geri zekalı asansörü bilinir mi böyle bir paranormal bir yerde, geri zekalı işte.
Oğlum böyle paranormal bir yerde sen Nokia otuz onun kamerasıyla aydınlanıyorsun. Ne anlatıyorsun belki?
Berk.
Doğru ama Berk değilim.
Pardon.
Be- adam Berk'e
Tavuk.
Adam bizi silmiş baba ya.
sallamaktan.
Tamam. I'm here diyor.
Buldun abi.
Hayır ya kanka, tamam bugünlük bu kadar yeter mi?
Hayır, hayır. Bir şey yok vallahi.
I, I'm, I'm here değil, in here diyor.
Dö- o şey işte dördüncü kattaki beni kurtarmaya gidiyoruz. O ses geliyor. İşte abi.
I'm here dire okudum ben. Neyse siktir. O kadar boş bir mevzu ki kan banyosu var şu an önümüzde.
Aa, ne oldu lan?
İşte burada.
iki, bir, arkanı dön ben sikince.
Anahtarı aldık abi.
Hor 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 hor.
Basement.
Yapmayın. O gerçekten korkutuyor, yapmayın.
Buradan çık şimdi abi.
Babuş bir ufak looting olayı olmaz mı ya?
Birinci kata dön.
Villain Saga okudum ya.
Ya bakın abi.
Al ne oluyor lan? Çökecek şimdi değil mi?
Ya buradan ipi aldın mı sen? He. Şey, e,
Bilmiyorum, şunda var mı?
Ha, ipi yok.
ipi oraya takıp direkt alt kata iniyorsun abi.
Oo, oyun bitiyor galiba.
Yok.
Oo, on beş.
on saat. Ben daha bir saat oynadım.
Aynen aynen.
En az. Bu ne?
Bak
Bu şey ya, Lodge'u Selen.
zayıf abi.
Oyunda scare jump var mı bu arada?
Çok. Ver jumpscare değil mi lan o?
Yok hayır. Ya, ya jump scares no
Evet, doğru doğru.
Kuzum bu ne?
problem.
Aa, ip.
İpi alacaksın, balkondan sarkıtıp aşağı ineceksin.
Tamam.
Silahının mermisini yenile bu arada.
Hemen.
Eline alıp.
Hemen kuzum. Elime mi alayım kanka? E, ipi nasıl şey yapacağız kanka?
E, bak E'ye tıkla oraya dönüp.
Yok olmuyor.
Balkon şeyine. Nasıl oğlum?
Daha
Eline ip al.
İpi eline al, ipi, ip aldık, ipi eline al.
Ha, ipi use yapacaksın. Oranın dibine gelip envanterden ipe use yap.
bir şey takıldım şu an. Bug'a girdim. Ha yok. Bir şey yazıyormuş.
E, chat'i açmışsın T'ye basıp.
<laughs>
O balkonun oraya gel, ipi envanterden seçip use de abi. Hop.
Tamam. Hor hor. Okay.
Save'in olduğu şu an burada save alma yeri var.
Ha bura bir bir tık.
Sağ.
Ya bak.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ananı.
<laughs> Mermileri al, kaydet abi.
Canın düşmüyor ki oğlum.
Coca-Cola espuma.
Oha. Orayı açmayı dene.
Bakıyorum bakıyorum merak etme.
Kaydetme zone burası değilmiş abi. Ama bu katta kaydetme zone'ları problem yok.
Tüh ya.
Bu katta şey, buradan çık abi.
İlla vardır, ben bir garanti alayım bakayım.
Yok yok ben biliyorum yerini, çık buradan abi.
Ama Eren keşfi sikme mesela kanki. Şaka şaka sik kanka çünkü ben altıma sıçacağım.
Abi.
Ya babam kıstırma ama şuraya beni ya.
Eh, ya.
Davut.
Buyur canım.
Keşifi sikme deyip Dark Souls'u böyle adam keşfi direkt değil, direkt adam bana şey yapıyor yani.
Evet.
Kanka keşfi sikmedim, keşfi ben yok ettim.
Evet.
Yok keşif sarfı şeyinde yani öyle.
Aynen. Ben direkt böyle safi bir şekilde boss'a gidiyorum, boss'u kesiyorum, boss'a gidiyorum, boss'u kesiyorum. Arada kasılmayabilir.
Kanka sen de sen Genshin Impact'te oynayan adamsın. Sende Dark Souls bitirecek kan yok o yüzden.
Ben gelişini pek de oynamam.
Bir asansörle bir, birinci kata inecek diye hatırlıyorum.
İnşallah. Kuzum müzik kesildi. Bir saniye bekler misin? Müziğin tekrar gelmesi lazım.
Bu hep oluyor. O hep oluyor. Problem yok.
yirmi.
Oradan aşağı in iki, ikinci kat.
Ya bak ama abi çok ucuz bu arada ya.
O ne?
Üf.
Tamam şimdi şırınga basabilirsin abi bir tane.
Evet karakter tökezlemeye başladı, fark ettim onu.
Hı.
<laughs> Ya bak.
otuz beş yıllık oyun bir şey olursaydı.
O kuru götlü ananı var.
Abi gir abi ikiden.
Okey.
Bu arada bu telefon numarasını arayan var mı aranızda?
Abi.
Arıyorsun bir anda diyor ki "Hes- hesabınıza beş yüz T L nakit para çekilmiştir. Yurt dışına konuşma yaptınız.
Aa.
Davut, ee, bu ölürken domalma suretinde bulunuyor da bir ölüşüne bakabiliyor muyuz? Oh yeah.
Ya bak sinik kasıyorum ya. Yapma kanka.
Abi buna karşı sneak kasabilir misin gerçekten?
Sneakers.
Şaka yapıyorum kanka.
Kadının gözleri yok ve görüyor abi.
Davut şöyle düşün.
<laughs>
Oğlum kadının ayakları yerine üçgen var.
Ve dengede kalmayı da başarabiliyor.
Bıçak onları abi lütfen.
Aa şey, Camel göndermesi.
Tüm gün topukluyla yürümekten tabii.
Ya hayır hocam.
Oradan girecek.
Hocam.
Ya da geri dön. Oradan devam et. En kötü ne olabilir ki?
Valla Rick and Morty arabası olsa yerinde
Ya şimdi burada kalıyoruz öncelikle değil mi?
Hayır.
bırakıyorum.
Devam ediyorsun.
Evet dostlar. Buradan geçmemi istiyorsan üç
Devam et.
Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
bin like.
Mount and Blade Warband'ın
Devam. Yapıştır.
Biraz daha yavaş git moda.
bir bölümüne daha devam ediyoruz.
Hadi Davut hadi lütfen.
Ya sikeceğim ama kim yapıyor onu?
Hadi abi. Çık abi oradan. Çıkarsın hadi.
Babuşlar selamlar.
Helal.
Eren bir yapma dur bir ya.
Davut bence git o e, banyo perde.
Ananı!
Alper ölüyorsan spor yapıyor.
Oo orada Dark Souls var bak, gördün mü? Burada manyak koleksiyoner varmış.
Vay be. Birinci kata in abi oradan.
İniş gerçekleştiriyorum.
Birinci kat. Ve bir şey var. Hani bunlar
Holy moly! Ya bak dash atamıyorum.
cam bas abi.
Tamam kardeşim Davut, anladık ya.
Ben, bu aslında can değil. Bence ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Steroid mi basıyor?
Ee, yok. Bu e, keşi, biz bir keşiz ve kullandığımız hap bizi halüsinasyonlara gönderiyor. Ham ne zaman yoksunluk çektik mi de hap şey içtiğimiz için canımız aslında bizim kafamız ne kadar uçuk.
Ee, ha, oradan giriyorsun abi. Öbür hallway kapısına ilerliyorsun.
Girmeyelim ya.
Öbür hallway kapısı çabuk.
Ama girmeyelim ya. <laughs> Nerd gözlüğüyle.
Hadi hadi, hadi gir. Dümdüz ilerle abi.
Abi dümdüz ilerlemekte zaten sıkıntı. Dümdüz ilerliyorum ya. En son ne olduğunu hatırlıyorum ahbap.
Top.
Abi.
Aa.
Bu en azından ben erkek gibi istertecek ya.
Ben yere sıçtım.
Müzikle uyumlu abi, görüyor musun?
Bayağı uyumlu.
Bayağı uyumlu olması için de bütün korku elementlerini sikip attı.
The kapı. Burada kaydetme yeri var. Sağ altta kaydetme yeri. Bunu kaydet abi. Kaydet.
The mekan hangisi? The, the sağ mı the sol mu?
Sağ, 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 the sağ.
Dur parmaklarımla göstermem lazım şu an yeri.
Ay, tamam.
Tamam.
Açılmadı.
Değilmiş. The sol o zaman değil mi?
Envanterden anahtarı tıklayıp use yapacak. Hayır. O kapının önüne gel abi. Diğer kapının önüne gel.
İnsan.
Önünde mi yapmam lazım? Oğlum ne kadar saçma mekanikler.
Evet, evet illa. Abi doksan sekiz yapımı motorla yapılmış bir oyun bu.
Haklısın, bir şey demiyorum.
Bu ara hayır, hayır, hayır tam tersi lan. O, o oyun Gold Source'la, bu Gold Source'la yapılmış.
Öyle değil.
Hı.
Bak bu.
Oo! Merhaba lady. Merhaba.
Bundan ibaret buradaki yaratık.
Gerçekten mi?
Evet.
Pardon.
Hayır. Abi üç piksel abi.
Harika duruyorlar.
Smash.
Şimdi içinden çıkanı gör.
Oğlum
Yo, no no ne oluyor?
bu karakterin bu arada sprite'ını yazanı sikeyim.
Niye abi?
Sprite mı? Ben Sprite değil, Cola
Sprite'tan ne derdin?
Ya kanka bu arada Fanta daha iyi.
tüketiyorum ben.
Yapacağın espriyi sikeyim.
Sprite Six suyu ya.
Hakikaten
Sprite
Şu an
daha iyi.
gazoz oğlum ya.
içiyorum ve Fanto ne abi?
Giderim Niğde gazoz içerim. Niye Sprite
Abi
E Türk malına
içeyim oğlum?
Sprite.
destek amına koy. The düz devam ediyorum. The kapıya giriyorum.
Evet.
Açılma animasyonu süper.
Tabi lan boru mu?
Teleport
Geri mi dönüyorsun şu an? Hayır. Tamam. İlerle abi.
Açın
Kapı açılma eylemi.
İlerle abi.
Oh hello. Oh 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 hello.
Oradan.
Oh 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 oh.
Ya vur, onun saldırmasını bekle, öyle geri kaç. Yani geri sal.
Kim geldi?
ve hayır balık mı?
Ne oluyor ya?
Bu
Abi
Ben geldim kardeş.
ilişki kazanacak.
Ekrem kardeşim hoş geldin aramıza.
yukarı çık şimdi abi.
Biz de kullanalım.
İkiye in, lanetli kapıya ilerle. İkiye in, lanetli kapıya.
Kanka dur. Ee,
Oğlum sana.
Tamam.
Yozgat'ta yaşam gerçekten harika. No, as I was, I need kill some kites.
Ok işaretine tıkla abi. Obo.
I'm stuck in a water hole, so only personal can access it by rocket card. I guess my kid will find that out.
Biz kodu bulup bu açmıyorduk.
Today, yeah, we just stairs. Woo! Hadi devam edelim.
Ekrem bu arada K P'den.
Damn nigga. About.
Kodu bulduk mu biz? Envanterine baktık. Kodu bulmuşuzdur belki daha önce.
Şöyle.
Ben çözdüm herhalde.
Oğlum niye öpürdöterek içiyorsunuz amına koyayım ya?
Davut gergin.
Ya kuduruyorum dur bir ya!
Abi
Çok sinir olurum ben o sese.
Davut'un bir zaafını keşfettik ve bunu çok kötü kullanacağız. Heh, ne- neredeymiş abi? Hangi mon- ikinci katta mıymış? Üçte miymiş? Kaçtaymış?
Ananın amı. Damn.
Davut niye alıyorsun? Oyundan kaçmak için değil mi? Sen ne adamsın ya?
Dark Souls üç orospuları. Bana şu boss nerede biri söylesin.
Hangisi?
Bugünlük o kadar yeter mi sence? Yordum seni.
Kaydedelim bir yerde, ben siktir oğlum gideyim.